Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zaptedilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet, hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleri ile tevhid edebilirler.
Millet fakr u zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Her yer spor, her yer çocuk, her yer eğlence. Bugün 19 Mayıs. Her çocuk elinde bayrak, her çocuk neşeli, her çocuk mutlu. Bugün 19 Mayıs. Her Türk anıyor, her Türk sayıyor, her Türk kutluyor. Bugün 19 Mayıs. 19 Mayıs Gençliği Anma ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Bir adımla başlar.
Kararlılık ve azimle çıktığın yolda, sahip olduğun güç ve gururla, güvenle, birlik ve beraberlik içinde ulaşırsın zafere.
Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparı, takası, selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından, bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına, çıkarken yüce komutan Karadeniz'in halini görmeliydi. Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar, kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa, ardından gürleyip giderlerdi Erzurum'a kadar.
19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.